Emeklilik reformu protestoları sürerken televizyona çıkan Fransa Cumhurbaşkanı Macron, emeklilik yaşının yükseltilmesini savunurken kolundaki saati gizlice çıkarması ülkede büyük tartışma yarattı. Saatin seksen bin euro değerinde olduğu iddia edildi.
Il y a les blocages, et les blocages, ben, il faut pouvoir les lever quand ils empêchent l'activité normale.
Elini masanın altına götürdü, çıkardığında kolundaki saat yoktu.
C'est pour ça que parfois j'ai demandé ensuite de réquisitionner.
Ülkede emeklilik yaşı altmış dörde yükseltildiği için grev ve protestolar sürerken Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un saati gündem oldu.
Ce que nous avons pu faire sur les ordures ménagères, par exemple.
Dün ekrana çıkan Macron emeklilik reformunu savunuyordu. O sırada Cumhurbaşkanı'na ülkedeki hayat pahalılığı ve alım gücüyle ilgili bir soru soruldu.
Il y a les blocages, et les blocages, c'est normal.
Macron ellerini masanın altına soktu ve seksen bin euro olduğu öne sürülen saatini çıkarıp yan taraftaki sehpaya koydu.
D'ailleurs, c'est pour ça que parfois j'ai demandé au gouvernement d'essayer au maximum de négocier et ensuite de réquisitionner.
Elbet bu an izleyicinin gözünden kaçmadı.
Ce que nous avons pu faire euh, sur les ordures ménagères, par exemple.
Daha üzerinden bir saat geçmeden Macron ve saati sosyal medyada gündem konusuydu. Elize Sarayı açıklama yayınlamak zorunda kaldı. Macron'un saatini gizlemek için değil, masaya sert bir şekilde vurduğunda ses yaptığı için çıkardığı söylendi. Sesi duymak için videoyu biraz başından izleyin diye de not düşüldü.
Euh, il y a les blocages et les blocages.
Fiyat konusunda saatin seksen bin euro değil, iki bin dört yüz euro olduğu ifade edildi.
Euh, il y a les blocages et les blocages.